Sebebi vardır abi.
Ama e, saymasın, boşver. Şey çok zevkli.
Saymaz.
Galibiyet, galibiyete alışmak çok zevkli.
O zaman abi tekrar topraklara geri döndün o zaman. Ölüm diyarı.
Gündüzleri orada takılırım, geceleri burada takılırım. <laughs>
Mantıklı.
Şey ama yani e, insanlar da oynuyor. Bazen üçüncü, dördüncü, ikinci de oluyorsun.
Yo, doğrudur.
Yani, ama tabii genel olarak şey,
Your squad mate has intel revealing the location of the next gas spread. Secure them to the uplink station marked on your tac map for decryption before it's too late.
herifler çıldırdı.
Oraya geldiler gördüm.
Çıldırdılar var ya, çıldırdılar.
Ben de ne zamandır Warzone oynamıyordum ya.
Oyun seni unuttu, sen oyunu unuttun.
Vallahi hiç sorma abi. Özlemişiz keratayı.
Good connection. Set a perimeter till the transfer's done. Upload secure. Future gas spread coordinates are marked on your tac map.
Düşen şeyi sandığı aç mutlaka.
Açıyorum abi.
İçinden inşallah o uydu anteni gibi şey çıkar.
Açtım. Çıkmadı abi. Bütün ki- perklerin olduğu şey çıktı sadece.
Yapma. Neyse, o da bir şey.
Burada iki tane...
Enemy dropping into the A O.
Nerede abi?
İşte bulmaya çalışıyorum onları.
Şurada adamlar var, dikkat.
Nerede bu ya?
Solid copy. Counter U A V running signals interference.
Bu ne adı lan bu?
You're losing ground. Move it.
Hayda. Nereye verdi?
Squad mate found intel on the location of the next gas
Anasının nikahına verdi.
Koş aşağı gidelim buradan.
spread. Get it to the designated uplink station for decryption. Hurry.
Yapıyor muyuz?
Ha?
Yapıyor muyuz?
Tabii tabii yapmaya gidiyorum ben.
Ha, okey.
Head to the safe zone. Counter U A V is returning to base.
Uuu, gaz da geliyormuş, iyi mi?
Sen kaç abi? Benim altın gaz maskem var. Ben bitirip geleceğim. Niye? Heh, tamam. Birileri de arabayla kaçıyor.
Connection
Hadi koçum.
<laughs>
established. I want you to secure that area until the upload completes. Got a loadout drop inbound. Transfer complete. Marking incoming gas spread coordinates on your T A C map.
Vay şerefsizin evladı. Helikopteri aldı kaçtı ya.
Olsun abi. Yaptım ben, bitirdim.
Güzel. Bakayım nereye küçülüyor. O bizim diyarlara küçülüyor.
Güzel.
Acaba loadout'u alabilir miyiz?
Vallahi koş. Ben gidiyorum abi almaya.
Enemy soldier incoming.
Bir çatışma var yukarıda. Aldım. Suya gidiyorum.
Destroy. Use your T A C map to hunt down the rest of them.
Öldürdüm onu.
Helal sana. Tamam.
Biri, at, biri atladı ama sanki paraşütle. Ses duydum.
Ben ölüyorum lan.
Ben tünele girdim şu an. Sana sıkanı öldürdüm abi bir kere. Bir kilimizi alalım.
Burada delik yok muydu ya?
Var.
İşaretlesene deliği.
Burası abi.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Aynen dal abi suya.
Uf. Zor kaçtı.
Abi sudan gidelim bizim şuraya. Ne oluyor lan? Gidelim.
Geliyorum yanına.
Adam atladı suya tam önüme.
Marking the rest of that squad on your tac map.
Harika.
Go get hunting.
Devam. Hiç durma.
Evet evet.
Efendimizin kırbacı sırtımızdaymış gibi.
Devam. Katılıyorum. Sol, solda yukarıda adam var abi. Sesini duyuyorum. Dikkat et.
Vallahi nefesim bitti. Kafa kaldırmak ve dalmak zorunda kalıyorum.
Be advised, enemies deployed a buy station.
Devam abi. Nefe- nefesten gel.
Gas is moving. Enemies dropping into the A O.
Gelin. Aha adam.
All right, your squad's in the safe zone.
Harikasın.
Önüme çıktı.
Süper. Sağ tarafa da dikkat edelim. Belki biri girmiş olabilir bizden önce.
Sen üstten ben alttan.
Aynen. Temiz.
Enemy soldier incoming.
Enemy sol.
Self revive'ın var mıydı?
Self'im var.
Tamam. Armor var burada.
Var, burada da var abi. Enemy soldier incoming dedi. Dikkat edelim.
Kolla beni.
Harikasın. Nerede oldu iş?
Suda loadout'unu alırken
Fire sale active. Buy station prices have been reduced.
öldü.
Güzel.
Burada adam var. Buraları şeylememiz lazım.
Enemy buy station deployed.
Dikkat edelim.
Resurgence is about to end. Make it count.
Bak şeyi fark ettim. Ee, Warzone Bootcamp'i oynamak
Hı hı.
seni daha atak yapıyor. Yani çok defansif oynamamayı başarıyorsun.
E, ta- e tabii tabii abi. Yani orada çünkü rahatsın.
Ve saldırınca da şey yapıyorsun. Saldırınca da alıyorsun herifleri gerçekten.
Doğru doğru.
Fire sale's over. Adjusting prices. Gas is closing in.
Ama oyunun o saldırınca nerede?
Suda adamlar var bak, gördün mü? Solumuzdaki suda adamlar belirdi haritada.
Your squad made it to the safe zone.
Arkadaşı da var orada bak suda.
Arıyorum suda göremiyorum.
Göre, görebiliyor musun bilmiyorum.
Gördüm.
Bomba attı. Suda mı?
Fark ettim. Suda değil, yukarı çıkmıştı. Dikkat et.
Ah be. Ölüyorum ölüyorum.
Smoke attım.
Burada burada.
Down to you, soldier. Stay sharp.
Yapacak bir şeyim yok abi.
Ah be.
Enemies dropping into the A O. Only twenty-five left.
Ah be.
Keep up the good work.
Öldürebildim mi?
Neyse doğuyu, doğuyorsun.
Kaçtım herif.
Resurgence has closed.
O yüzden atak yapmıyorum.
No more second chances.
Doğmanı bekliyorum.
Dikkat et sana gelmesin herif. Ulan be. Alıyordum az kalsın herifi.
Your squad mates redeploying. Well done.
Aha adam burada. Bana saldırıyorlar. Ben onlara saldırdım. Onlar da bana saldırıyorlar. Harikasın.
Gel hadi.
Gas is inbound.
Uzaktalar.
Birini öldürdüm.
Some of your squad's outside the safe zone. Be advised, resurgence is no longer active.
Nasıl öldün?
Do it for keeps.
Boğuldum.
Yapma be.
Gemi geliyor. Gemiden beni kaldırabilirsin.
Su almıyorum anasını satayım ya. Herif benim su altı silahımı almış. O çok kötü. Eyvallah.
Vallahi abi sıkıntı. Ölmemeye çalış. Az kişi kaldı oyunda da.
Keep your eyes up for prize contracts. You'll earn more buck for your bang.
Lan su altı silahım yok.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
on altı kişi var. Bence çıkma abi, gitme.
Yok yok çıkmıyor.
Ne tarafa gidelim?
Vallahi abi.
Köprü altı mı yapalım?
Bakayım.
Got gas moving in.
Gaz geliyor.
Buraya kaçabilirsek şeyin altına.
Get to the safe zone.
Suya atlayanlar var.
Evet evet gördüm. De onlarla çatışmaya girmeyeceğim şimdi. Kendimizi burada gayet güzel saklayabiliyoruz. Görünmeyeceğiz de kimseye.
Alta dikkat sadece.
Aşağıdan gelen olur mu diye arada bir dalıp bakacağız. Sayı azalsın diye bekleyeceğiz.
on bir kişi kaldı. Oo, geriye küçüldü abi. Güzel.
Güzel mi bilemedim.
Kötü değil, kötü değil bence.
You made it to the top ten.
Suda mı o? Aa, adam var suda.
Gördüm.
Gas is closing in.
Geberttik. Tamam.
Advise you head to the safe zone. You got a lot of ground to cover.
Şurada da adam var.
Dur nefesim tükeniyor benim. Kalk çıkmam lazım.
Wipe'ladım.
Burada iki tane adam var.
Four remain. Finish the job.
Onları da wipe'ladım.
Burada burada adam.
Has been deactivated. This is the end game.
İkisi de bizim tünelin ağzında yüzüyorlar.
Gemi, gemi! Neyse geçti artık.
Abi zor. Yine aynen.
Üç takım dört kişi. Biri arkanda suya atlayabilir her an. Dikkat et, mayın var orada.
Gördüm.
Aslında oksijen masken var. Şuradaki sepetten beni... Yok, kaldıramazsın. Yok yok.
Abi zor zor.
Boş ver. Zaten direkt adamların kucağına küçülüyor ya. Nefesini harcama. Nefesini al. Birazdan dipten gideceksin çünkü. Biraz yeme. Aha! Aha önünde adam. <laughs>
Birebir kaldım adamla.
Çok iyisin Hakan. Abi şeyin var. Ee,
Biliyorum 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 biliyorum. Yukarıdaydı en son bu.
hala oradadır. Sağa sola bak.
Orada orada. Kazandık. <laughs> İşte bu.
<laughs> Bu çok iyi oldu ya. Bu çok komik oldu ya.
Allah süper oldu abi. Şeyi de yapıştırdım o. City'yi yapıştırdım abi.
Katmerli öldü herif.
Boom.
<laughs>
Güzel oynadık ama.
Gel bakalım güzel helikopter gel. İlk el <laughs> win.
Aynen abi. Klasik bir Vondel galibiyeti.
Şaşırtmadı Vondel.
Aynen. Final de nefis oldu ya.
Yani tam jeneriklik derler ya.
<laughs> Aynen. dokuz kill. Gayet iyi.
Akşamki Gedson Fernandes'in golü gibi oldu. <laughs>
Süper süper.